Bugün hava çok sıcak. Köpeğimle birlikte denize geldim.
Aa, evet, ben de bugün voleybol oynadım, yüzdüm, şimdi de güneşleniyorum. Merhaba, hoş geldiniz.
Ben saçımı taratmak istiyorum. Sonra da kıvırcık yapmak istiyorum.
Hmm, tamam. Hemen başlayalım.
O zaman dergi alabilir miyim bir tane?
Tabii ki de. Çok
Çok teşekkür ederim.
rica ederim.
Bugün evde canım çok sıkıldı. Mutfağa gittim. Orada ekmeğimi pişirdim taze taze. Sonra da kekimi fırına attım. Acaba kekim ne zaman olacak? Acaba olmuş olabilir mi?
Alo, ne yapıyorsun anneciğim? Ben markete geldim de ee, ne alayım? Hmm, yumurta, süt, cupcake ve içecek. Bu kadar mı? Tamam. Hemen kasaya gidiyorum. Bay bay.
Buyurun. Kasadan geçireyim eşyalarınızı. Sonra da sepete koyayım. Paranız yüz lira. Poşetinizi alın bakalım.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Buyurun, bu da paranız. İyi günler.
İyi günler.
Arkadaşım, neden bu kadar çok eşya getirdin?
Çünkü kızlar çok eşya taşır.
O kadar eşyaya ne gerek var? Baksana, şuncacık bavul yeter.
Ee, bana bu kadar bavul ancak yetiyor.
Hmm, o fotoğraf makineni niye boynunda taşıyorsun ki?
Çünkü doğa fotoğrafları çekmeyi çok severim ben.
Hmm, ben de biliyor musun? Ben de çok severim.
O zaman beraber çekeriz tatile gidince.
Olur. Hem de çok güzel olur.
Uçağı kaçırmayalım bence.
Tamam, hemen gidelim.
Merhaba, ben Çılgın Kız. Çünkü çok çılgın bir insanım.
Merhaba, ben şarkıcı kız. Çünkü çok şarkı dinlemeyi severim.
Merhaba, ben Cupcake, Cupcake'çi Kız. Çünkü mutfağa girip cupcake, cupcake yapmayı çok severim.
Ben hayvansever çünkü hayvanları çok severim.
Merhaba, ben Süslü Kız. Çünkü her yere süslü gitmeyi çok severim.
Merhaba, ben gökkuşağı kız. Çünkü gökkuşağları çok severim. Gökkuşağının bütün renklerini yanımda taşırım. Eteğim bile gökkuşağlı.
Merhaba, ben Saçaklı Kız. Çünkü saçlarımı toplamayı hiç sevmem.
Ben gezentiyim. Gezmeyi çok severim.
Merhaba, ben Ken. Arkadaşlarımla gezmeyi çok severim.
Merhabalar, ben Harika. Ben arkadaşlarımla geziniyorum ama şu an şu an telefona bakıyorum.